Herkese selam, ben Emir. Eminim birçoğunuz bir şeyleri sürekli ertelemekten bıkmıştır. Ya şimdi olmaz, bir saat sonra yapayım. Bakayım saat 5'e 7 geçiyor. Bildiğiniz üzere tam saatler dışında çalışmak suç. Saatin 6 olmasını bekleyelim. Aman bugün bitsin yarın hallederim gibi türlü türlü bahaneler ile yapacağımız işleri sürekli erteliyoruz. Bu podcast'i yapıyorum diye beni işlerini ertelemeyen birisi sanmayın. Bu bölümün gecikmesi benim de bu hastalıktan nasibimi aldığımı gösteren çok güzel bir örnek bence. Ve unutmayın, bu konuda yalnız da değiliz. Ünlü ressam Leonardo da Vinci birçok projesini tamamlamamıştır. Özellikle Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği gibi ünlü tabloları üzerinde uzun yıllar boyunca çalışmış, bazılarını tamamlamış, bazılarını ise hiç bitirmemiştir. Ünlü yazar Franz Kafka, Dönüşüm gibi önemli eserlerini yazmış olmasına rağmen pek çok eserini tamamlamamış ve yayımlamamıştır. Ünlü yönetmen Stanley Kubrick birçok büyük film projesini geciktirmiş ve hatta bazılarını hiç tamamlamamıştır. Örneğin AI, Yapay Zeka isimli projesi üzerinde yıllarca çalışmış ancak filmi tamamlamadan ölmüştür. Anlayacağınız çok bulaşıcı bir hastalık bu. İşte bu erteleme hastalığını yenebilirsek eğer, işlerimizde daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Öyleyse gelin şu erteleme işini çözelim. Öncelikle işlerimizi neden ertelediğimizin nedenlerini inceleyelim. Eğer bir görev ya da proje üzerinde çalışmak için yeterince motive olmazsanız o işi ertelemek daha olasıdır. Biliyorum bazılarınız sürekli bir motivasyon videosu izleyerek bunu elde edeceğini düşünüyor olabilir. Fakat bu motivasyonunuz içeriden, yani sizden gelmeli, dışarıdan değil. Dışarıdan aldığınız motivasyon sizi ancak bir yere kadar götürebilir. Ertelemenin bir başka nedeni de şudur. Görevinize nereden başlayacağınızı veya nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız işi ertelemeniz olasıdır. Çevresel faktörler, teknoloji, sosyal medya ve diğer dikkat dağıtıcı etkenler bir görev üzerine odaklanmayı zorlaştırabilir ve bu da ertelemeye yol açabilir. Araştırmalar gösteriyor ki fazla erteleme insanlarda düşük özgüven, düşük enerji ve depresyona neden olabiliyor. O zaman gelin biraz da hastalığın tedavisini konuşalım. Birinci yol, yapacağınız işleri planlamak. Eğer önünüzde yapacaklarınızın net bir listesi olmazsa beyniniz adeta bir çorbaya dönüşür. Yapacağınız çok iş vardır. Hangi birinden başlayacağınızı bir türlü karar veremezsiniz ve bir bakmışsınız siz bunları düşünürken zaman çabucak geçivermiş. O nedenle işleri öncelik sırasına göre tek tek sıralayıp önünüze bir liste haline getirebilirseniz hem kafanız rahat olur hem de belirli bir plan dahilinde ilerlediğiniz için işlerinizi çabucak halletmeye başlarsınız. Bu liste sayesinde arada unuttuğunuz işler de olmaz.
İkinci yol. Dikkat dağıtıcılardan kurtul. Sanırım en başta neyden bahsedeceğimi az çok tahmin edebilmişsinizdir. Telefonunuz. Çalışma esnasında tabii ki onu sessize alıyoruz, değil mi? Çünkü diğer türlü tam odaklanmış bir şekilde işinizi yaparken bir bildirim sesi bütün odağınızı kaybetmenize neden olabilir ve odaklanmak sanıldığı kadar kolay bir şey değildir. Ayrıca masanızı ve çalışma ortamınızı düzenli ve temiz tutmak da işinize odaklanmanızda oldukça fayda sağlar. Üçüncü yol. Başlamak için motivasyonunun gelmesini bekleme. Anında işe başla. Çünkü unutma, işe başlamak onu bitirmenin yarısıdır. Araştırmalara göre görevinin ilk 5 dakikasını başarıyla tamamlayanların %80'i o görevi yapmaya devam ediyor. Eğer sabahtan hemen işe girişir, onu yapar ve bitirirsen bütün günü rahat bir şekilde geçirebilirsin. Ama sabah yapmayıp diğer aktivitelerle uğraşırsan, örneğin oyun dahi oynasan, arka planda sürekli o işi düşünüyor olacaksın. Yani tam anlamıyla o anın da tadını çıkaramayacaksın. O nedenle sabahtan ilk işin ertelemeden işini halletmek olsun. Hem sabahki enerji akşam bulunmaz, unutma. Dördüncü yol. Tek bir işe odaklanın. Onu bitirin, sonra diğer işinize geçin. Şu bir gerçek ki çok azımız multitasking'de, yani aynı anda birden fazla işle uğraşmada başarılı. Çoğumuz bu konuda sınıfta kalıyoruz. O nedenle bir işi seçin ve onu en iyi şekilde yapmaya çalışın. Beşinci yol. Eğer yapacağınız görev çok büyük ve uğraştırıcı bir görev ise onu parçalara ayırın. Her bir parçasını bitirdiğinizde ufak bir mola verin ve o kısmı tamamladığınız için kendinize küçük bir ödül verin. Bu sayede beyniniz daha fazla ödül almak için otomatik olarak çalışmak isteyecektir. İnsanın biyolojisi bu şekilde. İşte bunu doğru bir şekilde manipüle ederek kendi yararınız için kullanabilirsiniz. Altıncı yol. Parkinson yasasına dikkat edin. Parkinson yasası ilk olarak Cyril Northcote Parkinson'ın Economist dergisinde 1955 yılında yayımlanan yazısına geçmektedir. Parkinson yasasına göre bir iş daima bitirilmesi için kendisine ayrılan sürenin hepsini kapsayacak şekilde uzar. Yani diyelim ki bir haftada bitirebileceğiniz bir iş var ama siz bu işi bitirmek için kendinize bir ay süre verdiniz. Bu iş emin olun bir hafta sonunda değil, bir ay sonunda bitmiş oluyor. O da genellikle teslim tarihinin bir gün öncesinde sabahlanıp yapılıyor. Ayrıca bir işi yapmak için son teslim tarihiniz yoksa bu erteleme sonsuza kadar gidebilir. O nedenle yapacağınız görevlerde kendinize deadline, yani son teslim tarihleri oluşturursanız beyniniz o tarih yaklaştıkça sizi stresi kullanarak alarm durumuna geçirecektir. Bu sayede de işi tamamlama olasılığınız artacaktır.
Bu tavsiyelerin sizde %100 işe yarayacağını söyleyemem ama eğer bu taktikleri denerseniz daha önceki bulunduğunuz konumdan daha ileri bir noktaya varabileceğinizi söyleyebilirim. Öyleyse daha ne bekliyorsunuz? Ertelemeyin, şimdiden başlayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.